Merhabalar arkadaşlar. Bugün dünyanın en patlamaz balonunu patlatacağız. Fenerbahçe balonu. İlk size gösterelim isterseniz. Bu çünkü biz GS'liyiz.
Sabahtan beri patlatmaya çalışıyoruz.
Evet. 3 kere video kapattık kendimizle. Çünkü çok garip bir şey, pozisyon falan çıkıyor. Şimdi arkadaşlar ilk ben tek oturacağım. Oturdum. Şimdi bir saniye şöyle döndüm.
Ya
Üstündeki ne? Üstündeki ne? Ona kimse ben ilk fark etmedim ha. Ve çok kötü bir pozisyon aldı.
Ya o ne?
Her zaman gibi.
Ben de buraya oturayım.
<laughs> Hayır, oha yok yok.
Buradan içine su doldursaydık şöyle.
Arkadaşlar şimdi bir neden şimdi Kutay'da. O yüzden böyle tutacağım. Şimdi ilk balonu böyle tutacağım. Çünkü şurada fırlar Kutay'la beraber balonla beraber şeyimiz de patlar ve götümü parmaklıyor.
Ha.
Bir de yaparsa zaten onu videodan sonra. <laughs>
Ara! Ben de senin poponu parmak.
Var ya bak bir daha yemin ediyorum senin cümle alemi getirir burada. <laughs> Hadi getir gel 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 otur. Kucağıma otur. Ya oha farklı. <laughs>
Ya tamam o ne? Ne bakın lan? Araba.
Ne yapıyorsun oğlum?
Evet arkadaşlar, bugün Aras'ın şeyle şunu çektirmeye çalışıyoruz. Aras tabii ki.
Bu arada arkadaşlar ben size göstereyim, bacağımı kasıma bas.
Senin kasın var mı da senin futbol.
Patlamıyor ama bu balonu patlatacağız bir gün üstüne oturmayarak da olsa.
O sırada benim kas. Ne? O.
Tamam. Patlamıyor. Anladık. Bu arada balon da hala hali böyle. Ananı ananı. Oha ayağını uzatıyor bana. İşte bu kadar farklı balon hali böyle.
Aras gel şunu şöyle yap.
İşte bu balonu ben patlatıyorum.
Yaparak patlatak. Aras şunu şöyle yaparak patlat.
Çünkü biz GS'liyiz.
Aras şunu şuraya yaparak patlat.
Şimdi kalem var mı benim kalemliğimde? Ama şey bir kalem. Makine zaman. Şimdi.
Bak söyle ona.
Sivri bir kalem var mı? Boya kalemleri falan. O boş. Oha pil çıktı.
O sivri bir kalem Aras.
Aman aman. Bir dakika benim şeyim vardı. O nerede ya? Ha şu. Ya, bu dünyanın en sivri kalemi. Bence. Şimdi göstereceğim. Bir saniye arkadaşlar. Bakın şimdi neden? Çünkü bu yüzden bak bunun ucunu çıkartıyor ya. Bak bunun bir iki tane böyle ucu var. Görüyor musun bak? Bak ucuna bak. Gözükmüyor ama bak. Bir dakika. Bir şey olsun bembeyaz. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gösterdim. Şimdi bu balonu patlatacağız. Hani beyaz hep. Bu arada balon da beyaz. Gösterdiğimiz gibi. Şimdi tipimi görme olabilirsiniz ama. Patlatacağım.
Ama hala patlamıyor.
Ya bu nasıl bir şey? <laughs> Girmiyor.
Aa neresine girmiyor?
Bu.
Arkadaşlar şöyle yap. <laughs>
What the? Oha! Vallahi tüm gücümle buraya. Bak ucunu sivri değil. Bir bak. Diğer ucunu takacağım. Diğer ucu kullanılmamış. Çünkü bu daha sivri olur. Bak yazıyor bak. Aslında bak yazıyor bak. Kalem de yazıyor bak. Ucu yok falan demeyin bak. Bak şimdi. Gördünüz mü? Gözükmüyor. Bak gördün mü? Biraz yazıyor bak. Balona yazmıyor. Bize daha çok yazıyor bu arada. Değil mi Kutay bak? Bize daha çok gözüküyor arkadaşlar. Kamera o kadar güzel. Hatta bak bak. Burada bize çok gözüktü şimdi bak. Görüyorsunuz mu? Bize çok gözüküyor.
Tamam.
Patlatacağız. Vallahi tüm gücümle vuracağım.
Bir de ben ya.
Yes be!
Ay! Bu ne?
Bir bırak.
<laughs>
Oha!
Fenerbahçeliler götürün.
Evet arkadaşlar biz arkadaşlar kurban kestik.
Şimdi saklambaça geçeceğiz.
Anam bana bunları verdiler. <laughs> Bunlar nerede? Tamam. Şimdi videomuzun nasıl konusuna geçtik. Oha içinde kaldı.
Şimdi saklambaç oynayacağız.
Aynen arkadaşlar.
Kime ve kaç? Herhalde.
Yapacağız. Arkadaşlar saklambaçımıza geçiyoruz. Ne yapıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar şimdi saklambaçımıza geçtik. Bir dönemler falan. Şimdi arkadaşlar taş kağıt makas mı oynayalım, ne yapalım?
Üçlü mü tekli mi? Üçlü.
Ebelemece mi? Ebelemece.
Evet.
Kim ebe?
Sen.
Tamam. <laughs> Ebe.
Ebe.
Değmedik ya.
Ebe.
Ebe. Ya biz bu odanın içinde oynuyoruz ha.
Ebe ebe yok. Ebe.
Ebe ebe yok mu? Ebe. <laughs> Arkadaşlar kaçıyorum. Odamız bu arada arkadaşlar salon aldırmayın.
Artık kapı kapalı.
Ya da buraya git. Oha öyle bir şey yok Kutay. Buranın dışında açmıyoruz çünkü karanlık olsun. Aslında buraya yine ebelemizi çekmeyelim, bir şeyler yapalım. Ne yapalım? Ne yapalım? Vlog gibi bir şey, tamam mı? Ama komik olsun. Şuraya güneş.
Eski bizim kanalda eski videolarımız gibi mi?
Ne yapacağımızı bulamadım ama yani kafamıza göre takılacağız arkadaşlar. Yani size oyuncaklarımı göstereceğim falan, kitaplarıma. Arkadaşlar bu arada Freddy Nix de var. Gözükmüyor olabilir. Bir de var.
Anas benimkini de yapın.
Ama şey yaptık. Bu da çorap ne ama? Bana şu. Sonra ne yaptı? Uzaktan kumandalarımız. Küpelerim. Bu arada arkadaşlar size küpelerimi göstereceğim.
Sinek mi? Açayım mı?
Bir dakika. Bu arada üstünde Ares koleksiyon yazıyor Fransızca. Şimdi arkadaşlar bunları takmayın. Bunları takmayın. Yok, hatta içine göstereyim. Arkadaşlar içini göstereceğim size şimdi küpelerimin. Yani vloga geçtik. Video kapattım galiba, bilmiyorum. Bakın. Duramam canım, öyle bir şey yok. Parlıyor. Bu da bunları bana arkadaşım hediye etti. O ne lan?
Bir ışığı mavi yap. Yapacağız, olacağız mı? Olacak mı bakacağım. Onun. Oo, size gözükmüyor olabilir. Bize bayağı parlıyor. Bu arada bunlar bana hediye. Bunları saklayalım. Bunlar da bana hediye.
Sarıyor mu? Sarıyor.
Şimdi ışığı normal yap.
Oha!
Işığı normal yap. Işığı normal yap. Işığı normal yap. Bir gör. Şimdi küpelerden çek. Oldu yani. Dur. Bir de yap. Ha. Böyle normalde. Bu arada yapma.
<laughs>
Şimdi. Bu normal küpe. Halka. Bu arada size eğer küpeyi şöyle ikiz yapayım da.
O sırada diyor.
Daha şey göstereyim.
Bunun çok küpesi varmış bu kız herhalde.
Bu. Bu da bunun ikisi. <laughs> Çok zor böyle yapmak. Bak bu bunun ikisi. Bak şimdi böyle anahtarlı bir küpem var. Üstünde kalp var. Bakın. Göremiyor olabilirsiniz. Nerede küpe? Bak üstünde kalp var. O kalp iki tane şey var bu arada. Onun bir tane de şey var. O nerede bilmiyorum. Bu Kutay'ın. Kutay kulağını deldiremediği için <laughs> sıkıştırmalı takıyor. Bir de bu var.
Takayım mı?
Takma be. Onun zaten şeyi yok. Durun arkadaşlar. Şimdi bunun ikisi var. Ha. Şimdi bunun ikisi.
Taktım. Taktım.
Ya. Ayağıma kapacak. Al onu. Aa, benim koleksiyonum. Al onu. Durduramam. Şimdi arkadaşlar. Hani alacak da öyle. Öyle.
Aa, bu senin koleksiyonda mı? Benimki mi?
O bir tek senin o. Da, bak bir de bu var. Bunun ikisi bak. Bu anahtarlı. İçinde anahtar var. Bu da kalbin üstünde şey var. Anahtar şeyi. Aha. Bu da gene hemen sanki bağladı. Böyle bir şeyim var. Böyle ayna gibi. Bu bir. Bu tek. Ha bu arada arkadaşlar bir de bu var. Bunu bana Özlem teyzem hediye etti. Taşlı. İlk taş küpem. Bu var. Bu tek. Bir bu var.
Kolaysa sen de kolaysa söyle hemen.
Bu çift. Ya ne yapıyor? Aynen. Aynen havalara giriyor arkadaşlar. Vallahi sallandırıyor. Havalara giriyor. Bir bok yapamıyorum. Şeyin daha şeyin yok. Ağladı. Böyle böyle yapıyor. Bak bir bakın abi. Bak böyle böyle yapıyor. Çok şey varmış gibi. Bu var. Bu tek. Ama dur dur gel. Bu tek. Sonradan bir de yakınlaştırmadan gözükeceğim. Bu tek bakın. Böyle 50 bir şey.
Şunun ikisi çift. Şöyle siyah. Bir de mavim var. Fosforlu. Bu beyaz gömleğin üstünde çok güzel oluyor. Nerede? Böyle. Bu siyah değil arkadaşlar. Beyaz. Ve benim bir tane düştü. Ha bu. Bir saniye. Onu da göstereceğim. Böyle. Bu da tek. Bu. Normal şey. Şöyle. İçine sokuyorsun, ondan sonra orası kilitliyor. Yani aynı onun gibi şey. Şimdi bir de yakınlaştırmadan gözüktüreceğim. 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 Böyle bu kadar. Bu kadar. Aşağıda bağırıyorlar kızlar. Şimdi bunları toplayacağım. Bu küpelerim. Topladık bunları. Bu küpe koleksiyonu zaten bana özel ama içine girmiyor bazen. Şimdi bir de oyuncaklarım var. Benim bunlar bayağı pahalı, tanesi 300 lira. Biz şeyden aldık galiba, normalde daha ucuz. Böyle yakınlaştırıp gözüktüreceğim. Tipi. Bir de böyle bunun adını Maya. Ben anladım. Bunun adına şey koyduk. Sevimli. Bu da Ender. Bambili bam bam. <laughs> Başka ne göstereyim? Kumbaramı. Gelin kumbaramı sayalım. Gelin. Harbi gelin. Gelin. Kaç lira var bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben o kumbarayı yeni Starbucks'tan aldım. Starbucks bardağı. O yüzden bayağı az TL'm vardır. Kesin bir 500 falan. Bu arada içine şunları koyduğumu sanmayın. Bunlar ben biriktiriyorum. Link kapakları. Şimdi bir iki yüzüm var. Gerçek göstereceğim hatta. Bir yüzüm var. Hadi lan. Bu arada arkadaşlar benim 300 olacaktı. Şerefsiz. Bir dakika arkadaşlar ben geliyorum. Ben geliyorum, ben geliyorum. Bir dakika. Ben niye bunu bastım? Bir dakika arkadaşlar. Benim gerizekalıymış. Ben şimdi kumbaramda 200'lü dedeme 200 tamamlattım. Yani 100, 200, 200 tamamlattım. Ondan sonra gidiyordum. Ne denir ona? Benim 300 oldu. 3 tane param olduğunu aklıma geldi. Yani bunlardan. Ondan sonra 300 TL. Arkadaşlar <laughs> şimdi 100 var. Bir de 200 var. 300 ediyor değil mi? Anladım. Bekle. 300 ediyor değil mi? Ne denir ona? Ben de buna 3 tane olduğu için 2 tane var zannettim. 200 zannettim. Anneme dedim ki sen benim kumbaramdan para falan mı çaldın dedim.
Arkadaşlar arası baştan çok.
Ondan sonra o da ya falan dedi. Öleyim ki falan dedi. Ondan sonra ben de dedim. Ne denir o? Ne denir? Ondan sonra dedi ki o da. Bu arada bak şimdi uçacağım.
Dedi ki o da uçamadım. <laughs> Dedi ki o da ne denir ona, öyle bir şey yok. Ne denir ona, sen bir daha saymışsındır dedi. Ben de baktım tekrar. Bir baktım 200 bir de 100 var. Ben orada iki para olduğu için hepsi yüzde onların 200 var zannetmiştim. İlk zamanlar öyleydi. Ondan sonra onu 200'e tamamladığımız aklıma geldi. Öyle gittim yani. Bu arada arkadaşlar videomuzu bitirelim çünkü yoruldum. Ezan okundu. Bam bili bam bam bili. İşte arkadaşlar hadi bay bay. Kutay da son göz göreyim. Kutay zaten kaçtı hemen. Sen niye kaçtın da doğru söyle.
Bir şey yok.
Tamam ben dombeli gibi dil atma. Atma lan. Ne yapıyorsun? Hadi gel. Lan ne yapıyorsun? Bye.